The Simpsons'ın gerçekleşebilecek 7 kehaneti. Zihin kontrolü bölümlerde hipnotik reklamlar ve gizli mesajlarla insanların davranışları değiştiriliyor. İzleyiciler farkına bile varmadan zihinsel olarak yönlendiriliyor ve tüketim alışkanlıkları kontrol altına alınıyor. O zamanlar bu fikir sadece bir kurgu gibi görünse de günümüzde reklamcılık çok daha kişiselleştirilmiş bir hale geldi. Artık sosyal medya platformları ve arama motorları, insanların ilgilerini, davranışlarını ve hatta ruh hallerini analiz ederek onlara özel içerikler sunuyor. Üstelik akıllı cihazların dinleme özelliği sayesinde konuşmaların ve tercihlerin anlık olarak takip edildiğine dair tartışmalar da gündemde. Bu teknolojiler doğru ellerde faydalı olabilirken, kötüye kullanıldığında kitlelerin düşünce biçimlerini yönlendirmek için güçlü bir araç haline gelebilir. Eğer yapay zeka destekli reklamcılık daha da gelişir ve görünmez mesajlarla insan psikolojisi daha derinden etkilenirse, dizide gösterilen o kehanet hiç de uzak olmayabilir.